Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Umarım iyisinizdir. Bugün bir oyun oynayacağız. Oyun biraz çıldırıcı bir oyun. Başlayalım mı? Hadi başlayalım. Ben oyuna geçiyorum. Başladık arkadaşlar. Şimdi yani şöyle yapalım. Arkadaşlar en sondan yapamıyorum. Biraz oynadım yani. Özür dilerim en sondan yapamadığım için. Biraz daha yeni başlamıştım bu oyuna. Abi zıplamıyor ki. Hop, hayır, evet evet evet. Evet. Evet, hayır ya. Aga çok çıldırılacak ya. Çok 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 sıkıcı oyun ya. Hayır. Hayır. Zıplasana lan. Evet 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 evet. Evet, hayır ya. Abi, abi. Evet, hadi bakalım. Ciddi oynayacağım. Hayır. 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 Öldüm ki, öldüm ki zaten. Hoppa. Arkadaşlar biraz da P U B G şeyleri izleriz daha sonra. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ya da biz video izlemeye geçelim. Bu biraz çıldırılacak. Sizi de can sıkacak bir oyun. O zaman videoya geçelim. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar bugün de kardeşimizi izleyeceğiz. Çok iyi bir kardeşimiz. İzlemeye geçelim o zaman. Hadi bakalım.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTuber nasıl olunur onu göstereceğim.
Nasıl YouTuber olurmuş?
Tabii ki de YouTuber'lık zor bir iş.
Evet.
Her gün video, her hafta. Bazıları her hafta atıyor, bazıları her gün, bazıları her saat, bazıları her saat. Her saat
Kardeşimiz çok iyi söyler, doğru.
çok izlenme. Benim çok ilgim var ve çıkıyorum. Ne olur kanalıma abone
<laughs>
Like atın. Bildirimleri açın. Yani ne desem ki si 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 arkadaşlar.
Arkadaşlar doğru.
Böyle her gün atmanızı tavsiye ederim. Her hafta da çok uzun oluyor abi. İnsan sıkılıyor, tası geliyor.
Evet doğru.
Her gün size yeter. Az önce zaten gösterdim her dakika atan malları. Tiplerini. Bu arada hiç oyun videosu çekmiyorum. Onu fark ettim. Mesela Roblox çekebilirim. Minecraft. Minecraft nasıl yüklenir videom var. Görmediyseniz kanalıma gelebilirsiniz.
Lan.
Oradan Minecraft'ı indirip yani oradan Minecraft indirip oynayabilirsiniz. Şimdi, şimdi YouTuber nasıl olunur ona gelelim.
Evet. YouTuber çok kolay değil arkadaşlar.
Çok kendinizi hedefleyin belirlemezsiniz.
Ben o kadar emek veriyorum ya. Hesap ya ben video çal video çalıyorum arkadaşlar. Durun bir dakika.
Ne yap?
Arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu kadar kısa sürdü. Part ikiyi
Aynı dakikada iki video atabilirsiniz. Öyle yapabilirsiniz.
Part iki gelecek arkadaşlar, bekleyin.